Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Selamun minallahi aleykum ve tahiyyetun minni ileykum eyyuhel ahibbetül kiram. Değerli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bakara suresinin süt emmeyle ilgili 233. ayeti kerimesinin tefsirini yaptık ve şimdi de bu dersimizde bu ayeti kerimeden çıkarılan şer'i hükümleri açıklayacağız değerli arkadaşlar. Evet, bu ayetten çıkarılan birinci hüküm el hükmül evvelü şöyledir. Mel muradu bil validati fil ayetil kerimeti. Ayeti kerimede el validat kelimesinden murad edilen nedir? Gale ba'duhum, bazı alimler dediler ki lafzul validati fil ayeti, ayeti kerimede validat lafzı hasun bil mutallagati, boşanmış olan kadınlarla ilgilidir. Sadece onlara hastır. Yani sadece onlar kastedilmiştir. Ve huve kavlu mücahid, yani bu görüş Mücahidin görüşüdür. Ve Dahhak'ın görüşüdür. Ve Süddi'nin görüşüdür. Yani üç alim bu şekilde açıklamışlar. Vestedellu ve bu görüşlerine şu şekilde delil getirmişlerdir. İstedelle delil getirdi. Yestedillu delil getiriyor. Vestedellu, yani bu üç alim şöyle delil getirmişlerdir. Bi ennel ayati sabikate, daha önceki ayeti kerimeler kânet fi ahkamil mutallagati, boşanmış kadınlarla ilgili hükümleri açıklıyordu. Ve hâzihi veredet agibeha, bu ayet de yani 233. ayet de önceki ayetlerden hemen sonra geldiği için tetimmeten leha, yani o ayetleri tamamlayıcı olarak geldiği için ve bi ennallaha evcebe alel validi, zira Allah Teala baba için mutlaka gerekli kılmıştır. Rızgahunne ve kisvetehunne, hanımlarının geçimlerini temin etme, yemelerini, içmelerini ve giyinmelerini temin etmeyi babalara zorunlu kılmıştır. Velev kunne ezvacen, şayet eğer o bayanlar ayette zikredilen el validatu denilen anneler eş olsaydı, yani erkeklerin eşi olmaya devam etmiş olsaydı, lemâ kâne hunâke hâcetun ilâ hâzel icab, o zaman bu icap gerekliliğiyle ihtiyaç olmazdı. Çünkü zaten Evli olan çiftler kocanın aile reisi olarak eşinin ve çocuklarının geçimini temin etmekle yükümlüdür. Li'ennen nefakate, çünkü nafaka yani geçimin temin edilmesi vacibetün ale zevci min ecli zevceti, hanımı için geçimin temin edilmesi ailede erkeğe aittir. Erkeğin görevidir. Sümme talilül hükm bin nehyi, nitekim hüküm de nehiyle illetlendirilmiştir. Anil madarrati bil veledi, çocuğa zarar vermeme şeklinde bir nehi mevcuttur. Bu nehi de, ayette mevcut olan bu nehi de yedullu ala ennel murade bil validatil mutallakat, dolayısıyla buradaki annelerden kastın boşanmış kadınlar olduğunu göstermektedir. Li'ennelleti fi ismeti zevciyeti, çünkü ailevi hayat içerisinde devam eden bir bayan la tudarru veledeha, çocuğuna asla zarar vermez. Evet, bu sebeple bu elvalidatu kelimesinden kasıt mutallagat yani boşanmış bayanlar anlamına gelmektedir. Ve gâle ba'duhum, ikinci görüş olarak bazı alimler de şöyle demişlerdir. İnnehu hasun bil validati zevcat, evli olan bayanlar için, anneler için özel olarak kullanılmıştır bu ifade. Fi hali begâ'in nikah, nikah baki olduğu sürece kullanılmıştır. Ve huve ihtiyarul vahidi, bu görüş de Vahidi'nin tercih etmiş olduğu bir görüştür. Kema nekalehu anhu er-Razi vel Kurtubi, nitekim Razi ve Kurtubi ondan nakletmişlerdir. Ve deliluhum, ve bu görüşün delili de şöyledir. Ennel mutallakate, boşanmış olan bir bayan, la testahikkul kisvete, o bayanın giyimini erkeğin üstlenmesi söz konusu değildir. Yani elbiseye hak sahibi değildir. Ve innema testahikkul ücrete, sadece ücrete hak sahibi olmaktadır. Felemma gâle Teala, Allah Teala rızguhunne ve kisvetuhunne dediğine göre, ayette bu şekilde ifade edildiğine göre delle ala ennel murade bihinne, o zaman ayet-i kerimede el validatu kelimesinden murad edilen el ummahatu zevcatu, evli olan anneler kastedilmektedir. Eş olan, evli olan bayanlar kastedilmektedir. Evet, ve gâle âharun, üçüncü görüş olarak başka alimler de şöyle demişlerdir.
El muradu bil validati, evet, bu ayet-i kerimedeki el validat kelimesinden murad edilen el umum, yani umumi bir mana kastedilmiştir. Ey yani cemi'ul validat, bütün anneler kastedilmiştir. Sevaen kunne zevcatün, yani eş olan anneler olsun, ev mutallagatün veya boşanmış olan anneler olsun, hepsi umumi olarak kastedilmektedir. Amelen bizahiril lafzı, zira lafzın zahiriyle amel ederek bu şekilde söylemek gerekir. Fehuve ammun ve dolayısıyla bu umumi bir mana ifade etmektedir. Ve la delile ala tahsisihi, yani bu ayetteki bu lafzı belirli bir manaya tahsis etmenin bir delili yoktur. Ve huve ihtiyarul kadı Ebu Yala. Evet, bu görüşte Kadı Ebu Yala'nın seçmiş olduğu görüştür. Ve Ebu Süleyman Dimeşki ma'al aharin, başka alimlerle birlikte Ebu Süleyman Dimeşki de bu görüşü seçmiştir. Ve lealle hâzel kavle, Allahu alem, bu görüş huvel ercahu, daha tercih edilecek bir görüştür. Bu üçüncü görüş. Ve kad zehebe ileyhi Ebu Hayyan fil Bahril Muhit. Nitekim Ebu Hayyan da El Bahrul Muhit adlı tefsirinde bu görüşü tercih etmiştir. Evet, böylece birinci hükmü açıklamış olduk değerli arkadaşlar. El hükmü sani, ikinci hükme geçiyorum. Nedir ikinci hüküm? Hel yecibu alel ümmi irda'u velediha. Anneye çocuğunu emzirmek mutlaka vacip midir? Gerekli midir? Yani mutlaka anne çocuğunu emzirmek zorunda mıdır? Evet. Zehebe ba'dul ulemai, bazı alimler bu konuda şöyle demişlerdir. İlâ ennehu yecibu alel ümmi irdâ'u velediha li zahiri kavlihi teala. Ayet-i kerimenin zahiri anlamına göre annenin çocuğunu emzirmesi zaruridir ve vaciptir, gereklidir. Vel validatu yurdi'ne evladehunne şeklinde ayet-i kerimenin zahiri anlamı bu manayı gerekli kılmaktadır. Fehu emrun fi suretil haber. Nitekim bu ayet-i kerime haber suretinde bir emirdir. Ey yani liyurdi'ne evladehunne. Anneler çocuklarını emzirsinler anlamındadır. Birinci görüş bu değerli arkadaşlar. İkinci görüş ve hâzâ mezhebu Malik. Bu Malik, İmam Malik'in görüşüdür. Enner rıda'a vacibun alel ümmi fi haleti zevciyeti.
Evlilik durumunda annenin çocuğunu emzirmesi vaciptir. Mutlaka emzirmesi gerekir. Fehuve hakkun aleyha. Dolayısıyla annenin üzerine bir haktır çocuğunu emzirmek. İzâ kânet zevceten, eğer anne zevce ise, yani evlilik devam ediyorsa, ev izâ lem yakbel es-sabiyyu sedye gayriha, özellikle de eğer çocuk başka bir bayanın memesini kabul etmiyorsa, bu durumda mutlaka annenin çocuğunu emzirmesi gerekir. Ev izâ udimel ebu, veya baba kaybolmuşsa, yoksa ölmüş olabilir veya bir cihada gitmiş olabilir, bir yolculuğa çıkmış olabilir. Vestefnev min zalike eşşerife bil urfi, dolayısıyla şerefli olan efendim örfe göre şerefli olan bayanı bundan istisna kılmışlardır. Yani şan ve şöhret sahibi şerefli bir aileye mensup olan bir bayan çocuğunu emzirmek durumunda değildir diyerek böyle bir istisna getirmişlerdir. Ammal mutallakatu talagan beynuneten, beynune talakla boşanmış olan bayana gelince fela radaa aleyha, evet, boşanmış olan kadının çocuğu emzirmek zorunluluğu yoktur. Ve rıda'u ale zevci, çocuğun emzirilmesi vazifesi babaya aittir. Yani illa en teşa'e, babanın çocuğu bir süt annesi tutarak emzirtmesi gerekir. Ancak kadın boşanmasına rağmen kendisi çocuğunu emzirmek isterse hiye irdauhu fehiye ehakku, o zaman bu durumda çocuğun annesinin çocuğunu emzirmesi daha layıktır, daha hak sahibidir. Ve leha ecrul misl, ve boşanmış olan kadına da ücretin misli verilmesi gerekir. Yani bir süt annesi tutulsa ne kadar ücret verilecekse anneye de o ücretin baba tarafından verilmesi gerekir. Evet, böylece birinci görüşü bu şekilde açıklamış olduk değerli arkadaşlar. Bu konuda bir başka görüş daha var. Ve zehebe cumhurul fukahai, fıkıh alimlerinin çoğunluğu şöyle bir görüş beyan etmişlerdir. İlâ ennel emra hune linnedbi. Bu ayeti kerimedeki emir nedib anlamındadır. Yani emzirirlerse güzel olur, iyi olur anlamındadır. Ve ennehu la yecibu alel valideti irda'u velediha, yani annenin çocuğunu mutlaka emzirmesi zorunlu değildir, vacip değildir. İlla izâ teayyenet murdean, şayet bir süt annesi belirlenmiş olursa bi en kâne la yakbelu gayra fediha, yani ondan başkasının Memesini çocuk kabul etmiyorsa, ev kânel validu acizen veya baba an isticari zı'rin murdeatin terdauhu, eğer baba bir süt annesi tutmaya ekonomik olarak ücret verip de parasını ödeyip süt annesi tutmaya gücü yetmiyorsa, ev gadire, baba buna güç yetiriyor ancak velakinnehu lem yecid zı'ra, süt annesi bulamamış böyle bir durumda. Vestedellu bi kavlihi teala, bu durumda şu ayetten delil getirmişlerdir. Bi in teasertum, şayet zor durumda kalırsanız, feseturdi'u lehu uhra, o zaman böyle bir durumda başka bir süt annesi o çocuğu emzirir şeklinde. Velev kânel irdâ'u vaciben, şayet annenin çocuğunu emzirmesi vacip olsaydı, likellefeha eşşer'u bihi, şeriat anneye bunu teklifte bulunurdu mutlaka emzir şeklinde. Ve innemâ nedebe leha el irda'a, anneye çocuğunu emzirmesini güzel olduğunu ifade etmiştir. Lienne lebenel ümmi, çünkü annenin sütü çocuğuna eslahu littıfli, çocuk için daha uygundur, daha güzeldir, daha besleyicidir. Ve şefakatül ümmi aleyhi ekseru, ve nitekim annenin çocuğuna olan şefkati de daha fazladır. Evet. Böylece ikinci hükmü de açıklamış olduk değerli arkadaşlar. Üçüncü hükme geçiyorum. El hükmü thalithu, üçüncü hüküm. Mahiye müddetur rıdai veya mahiye müddetur radai el mucibi littahrim. Haram olmayı gerekli kılan süt emzirmenin süresi ne kadardır? Yani ne kadar bir sürede çocuk bir bayandan süt emerse o zaman o süt emen çocukla o kadın arasında bir mahremiyet meydana gelir. Üçüncü hüküm bu değerli arkadaşlar. Zehebe cumhurul fukaha, fıkıh alimlerinin çoğunluğu, cumhuru şöyle: Malik ve Şafii ve Ahmet, bu üç alim şu görüşü beyan ettiler. İlâ enner radâ'a ellezî yeteallagu bihi hükmü tahrim, haramlığın meydana geldiği emzirme ve yecri bihi mecran nesep, nesep haramlığı gibi bir haramlığın meydana geldiği emzirme nedir? Bi kavlihi aleyhisselam, Peygamber Efendimizin şu hadisiyle ne demişlerdir? Yahrumu miner radai, süt emzirmeyle haramlık meydana gelir. Ma yahrumu minen nesep, nesep dolayısıyla nasıl haramlık meydana geliyorsa süt emzirmeyle de aynı haramlık meydana gelir demektedir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve huve mâ kâne fil havleyni, ya bu süt emzirme de 2 yıl içerisinde olan emzirmedir. Vestedellu bi kavlihi teala, nitekim şu ayet-i kerimeden delil getirmişlerdir. Vel validatu, anneler, yurdi'ne evladehunne, çocuklarını emzirirler. Havleyni kamileyni, 2 tam yıl emzirirler. Ve bima ruye an İbni Abbas'ın, yine Allah ondan ve babasından razı olsun, Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edilen enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gal, Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La rada'e illa ma kâne fil havleyni. Evet, süt emzirme ancak 2 yıl içerisinde olur buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Ve zehebe Ebu Hanife, Ebu Hanife ise şöyle bir görüş beyan etmiştir bu konuda. İlâ enne müddeter radâi el muharrami, evet, haram kılan emzirme süresi senetani ve nısf, yani 2,5 yıldır demiştir. Likavlihi Teala, çünkü şu ayet-i kerimede ve hamluhu ve fısaluhu, çocuğun anne karnında taşınması ve sütten kesilmesi felasune şehran, 30 aydır şeklinde ayet-i kerimede açıklanmıştır. Delil olarak da bu ayeti kerimeyi getiriyor Ebu Hanife. Galel Allametül Kurtubi, evet büyük alim Kurtubi şöyle demiştir. Ve sahihu el evvelü, evet, doğru olan görüş birinci görüştür. Yani cumhur ulemanın görüşüdür. Likavlih Teala, çünkü Allah Teala havleyni kamileyni buyurmuştur. Tam 2 yıl şeklinde. Ve hâzâ yedullu ala en la hükme bima irtada'a el mevludu ba'del havleyn. Dolayısıyla 2 yıldan sonra emzirilen emzirmenin herhangi bir hükmü yoktur. Ayet-i kerime buna delalet ediyor. Ve li kavlihi aleyhisselam, nitekim Allah'ın selamı üzerine olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu sözü de delildir. La rada'e illa ma kâne fil havleyni. Evet. Emzirme ancak 2 yıl içerisinde olan emzirmedir şeklinde, geçerli olan emzirme 2 yıl içerisinde olan emzirmedir buyurmuştur. Ve hâzel haberu, Maal ayeti, işte bu hadis ayetle birlikte vel mana yenfi rada'atel kebir, o zaman bu hadis ve ayet büyük yaşta olan bir çocuğun emzirmesini nefyediyor. Ve ennehu la hurmete lehu, yani çocuk eğer 2 yaşından büyükse bir kadından süt emze bile aralarında haramlık meydana gelmez. Ve gad ruviye an Ayşe'te el kavle bihi, nitekim bu görüşü Hazreti Ayşe'den nakledilmiş ve rivayet edilmiştir. Ve bihi yegulu, nitekim şöyle demektedir. El-Leys ibn Sa'd, Leys ibn Sa'd böyle söylemektedir. Ve ruviye an Ebi Musa el-Eş'ari, Ebu Musa el-Eş'ari adındaki sahabiden de şöyle bir görüş rivayet edilmiştir. Ennehu kâne yera rada el-kebiri, yani Ebu Musa el-Eş'ari de büyük çocuğun emzirilmesini uygun olduğunu söylemiştir. Ve ruye anhu errucu anhu, evet, bu görüşten geri döndüğünü rivayet edilmiştir Ebu Musa el-Eş'ari'nin. Evet, böylece değerli arkadaşlar üçüncü hükmü de açıklamış olduk. Dördüncü hükme geçiyorum. El hükmü rabi'u, dördüncü hüküm. Keyfe tukadderu nafakatul murdi'i. Evet, süt emziren bayanın nafakası nasıl takdir edilir? Delle kavluhu Teala, şu ayet-i kerime şunu göstermiştir. Ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil maruf. Evet, kendisi için çocuk dünyaya gelen baba çocuğun bilinen adet ve örf üzere kadının, süt emziren bayanın rızkını ve giyimini temin etmesi, nafakasını temin etmesi, karşılaması gerekir buyuruyor Cenab-ı Allah. Bu ayeti kerime ala vücubun nafakati lil murdi'i ale zevci, evet, süt emziren bayanın nafakasının erkeğe ait olduğunun vacip olduğunu gösteriyor. Ve nafakatu, nafaka ise tekunu ala kadri halil ebi, babanın ekonomik haline uygun olarak olur. Minessiati ve dıygı, yani babanın elinin geniş olması veya dar olmasına göre, ekonomik durumuna göre belirlenmesi gerekir. Likavlihi Teala, çünkü Allah Teala bu konuda şöyle buyurmuştur. La tükellefu nefsün illa vus'aha. Yani herhangi bir nefse, herhangi bir insana ancak gücünün yettiği ölçüde teklifte bulunulur.
Ve gaddelle ala zâlike eyden, yine şu ayet-i kerime de bu manaya delalet etmiştir. Kavluhu Teala liyunfik, infakta bulunsun, harcamada bulunsun, harcama yapsın. Zu saatin min saati, yani eli geniş olan, varlıklı olan bir baba imkanı nispetinde infakta bulunsun. Ve men gudire aleyhi rızkıhu, kimin de rızkı daralmışsa, yani fakirse, muhtaçsa, felyunfik mimma atahullah, Allah ne verdiyse onunla infakta bulunsun, onu versin. Ve ahazel fukaha'u min ayetil bakarati, işte Bakara suresindeki ayet-i kerimeden fıkıh alimleri ve alel mevludi lehu rizgıhunne ayetinden şu hükmü çıkartmışlardır. Vücuben nefakatil veledi alel validi. Çocuğun bakımıyla ilgili harcama babaya aittir. Babanın harcamada bulunması gerekir. لِأَنَّ اللّٰهَ, çünkü Allah Teala evcebe nefakatal mutallakati alel validi. Boşanmış olan kadının nafakasını babaya yüklemiştir. Babanın üzerine yüklemiştir Allah Teala. Fi zamanı rada, süt emzirme süresince annenin, boşanmış olan kadının geçimini baba temin etmekle yükümlüdür. Li ecdil veled, çocuk sebebiyle annenin geçimini temin etmelidir. Fetecibu nefakatuhu ala ebihi, o zaman babanın üzerine çocuğun ve annenin nafakasını temin etmek vaciptir. Madame sagiran lem yeblug sinnet teklif. Evet, teklif çağına ulaşmadıysa çocuk, yani reşit olmadıysa, küçükse mutlaka o çocuğun geçimi de babasına aittir. Galel Cassas fi tefsirihi Ahkamul Kur'an, Ahkamul Kur'an adlı tefsirinde Ebu Bekir Cassas da şöyle demiştir. Bu Hanefi mezhebine mensup olan bir alimdir. Üç ciltten meydana gelen Ahkamul Kur'an adında bir tefsiri vardır. Ahkam tefsiri. Cassas şöyle diyor. Vekat havet el ayetül kerimetü, ayet-i kerime ihtiva etmiştir. Eddilalete ala maneyeyni, iki manayı göstermektedir. Ehaduhuma, o manalardan birincisi, ennel ümme, anne, ehakku bi rıdai velediha fil havleyni, 2 yıl içerisinde annenin çocuğunu emzirmesi daha uygundur, daha layıktır. Ve ennehu leyse lil ebi en yesterdi'a lehu gayraha. Dolayısıyla babanın çocuğu emzirmesi için herhangi bir süt annesi tutması uygun değildir. İzâ radiyet, eğer çocuğun annesi razı olursa en Terdi'ahu, çocuğu emzirmeye razı olursa o zaman babanın bir süt annesi tutması uygun değildir. Ve thani, ikincisi ise ennellezî yelzimul eb, babaya mutlaka gerekli olan nedir? Fi nefakatir radai, süt emme nafakasında innemâ huve senetan, 2 yıl boyunca nafakayı karşılamakla yükümlüdür baba. Ve fil ayeti dilaletün ala ennel ebe, ayet-i kerimede şu hususta bir delil vardır ki baba la yuşariku fi nefakatir radai, evet, emzirme nafakasında iştirak etmez. لِأَنَّ اللّٰهَ evcebe hâzihin nefakata alel ebi lil ümmi. Evet, dolayısıyla annenin nafakasını babaya Allah Teala ne yapmıştır? Vacip kılmıştır. Babanın karşılaması gerekir. Ve huma cemi'an varisani, ve o ikisi de nedir? Mirasçıdır. Sümme cealel ebe evla bi ilzami zalike. Dolayısıyla babayı bunu yerine getirmeye Allah Teala mutlaka gerekli kılmıştır. Anne yerine babanın bu nafakayı karşılaması gerekir. Ma iştirakihima fil miras, her ne kadar anne baba mirasta ortak olmakla birlikte Allah Teala babaya bu konuda mutlaka nafakayı karşılamayı gerekli kılmıştır. Fesara zalike aslen fi ihtisasil ebi bi ilzamin nefakati dune gayrihi. Dolayısıyla işte babanın üzerine özellikle hususi olarak nafakanın zorunlu kılınmasının asıl sebebi budur. Fekezalike hukmuhu fi sairi ma yelzimuhu min nefakatil evladi sigar. Yine diğer küçük olan çocukların nafakasını karşılama da bu hükümde aynı şekilde babanın üzerinedir. Babanın karşılaması gerekir. Vel kibar ezzemeni, yani büyük olup da sakat olan veyahut da aklı yerinde olmayan çocukların nafakası da babaya aittir. Yahtassu huve bi icabihi aleyhi dune müşareketi gayrihi. Başka biri bu konuda babaya iştirak etmez. Sadece babanın özellikle nafakayı karşılaması gerekir. Geçimini temin etmesi gerekir. Fihi lidilaletil ayeti aleyhi. Zira bu konuda ayet-i kerimede açık seçik bir delil vardır.
Evet, böylece dört hükmü açıklamış olduk değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Burada kalalım. İnşallah gelecek dersimizde 5. hükmünden itibaren devam edeceğiz. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.